Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün son zamanlarda yaptığım kitap alışverişlerimden bahsedeceğim. Şöyle kolilerim var, ayrıca poşetlerim var. E, hepsini aynı anda yapmadım aslında. Ara ara yaptığım alışverişler. İki tanesi de bugün geldi ve gelmişken ben de video çekmek istedim. Birkaç kitap göstermek yerine toplu bir şekilde artık kitap gösteriyorum. O yüzden aynı anda yapmıyorum alışverişleri. E, bu aralar gerçekten Hepsiburada da güzel indirimler yapıyor. Kaçırmamanızı tavsiye ederim. Özellikle çarşamba günleri yüzde elliye falan düşüyor kitaplar ve bayağı uygun fiyata gelmiş oluyor. Bazı çok satan e, kitaplar da aynı şekilde indirime giriyor. E, şimdi hemen kitaplardan bahsetmek istiyorum. Çok uzun konuşmak istemiyorum. İlk olarak bu poşetim bugün geldi. Evet, bu bugün geldi. Hepsiburada'dan daha açmamıştım. İlk olarak bunu açmak istiyorum sizlerle birlikte. Kargo açmayı çok seviyorum gerçekten de. Burada dört tane kitabım var. Ben bunu dün sipariş ettim. Bugün geldi. Fiyatları uygun olduğunu düşündüm ve merak ettiğim çok güzel iki tane kitap vardı. Onları alırken yanına kitaplar da eklemiş oldum. Hemen göstereyim. Bu alışveriş yapma sebebim Yetenekli Çocuğun Dramı. Alice Miller'ın kitabı şöyle. Bu bir çocuk kitabı gibi gözükse de aslında bir çocuk kitabı değil. E, yorumları çok güzel ve çok kısaymış. Ben biraz daha kalın olur diye düşünmüştüm. E, kendi çocukluğumuzla aslında yüzleşiyormuşuz e, bu kitabı okurken. Hatta burada şöyle bir e, yazı var. E, deneyimlerimizden ruhsal rahatsızlıklarla mücadele ederken her zaman kullanabileceğimiz çok önemli bir araca sahip olduğumuzu öğrendik. Bu araç tek ve benzersiz olan kendi çocukluk öykümüzün gerçeğini duygusal yönüyle kavrayabilmemiz, duygularımızla ona ulaşabilmemizdir. Fakat yanılsamalardan kendimizi tümüyle kurtarabilir miyiz? Yani merak ettiğim bir kitap. Yorumları gerçekten çok güzel. Ee, sevmeyeni hiç görmedim. Hatta herkesin okuması gerektiğini düşünenler de var. İlk bu kitabını almak istedim. Ee, umarım da severim. Böyle bir günde okuyabileceğimi düşünüyorum. Ee, bakalım neler anlatacak. Gerçekten çok güzel yorumları var. Ee, bayağı mesela çocukluk ihtiyaçlarının yazgısı. Mesela bir sürü başlık var burada. Yoksul zengin çocuk, yitirilen duygu dünyası, altın beyin, narsist efsanesi, bunalımın sosyal yanı. Bayağı iyi bir sürü başlık altını toplamış. E, okuduktan sonra zaten sizlerle de yorumlarımı paylaşırım. Bir diğer kitabım, yine bu kitabın yanına eklemek istemiştim. Yani yüz, yüze tamamlamak istedim çünkü kargo bedava olsun diye. E, benim üyeliğim yok Hepsiburada ama yakın zamanda üyelik yapacağım. Çünkü Amazoncuğum <laughs> maalesef ki üyeliği arttırmış fiyat olarak ve ben o fiyatı vermek istemiyorum Amazon'a. Yani bence bayağı yüksek bir fiyat. Her ayda kitap almadığım için boşu boşuna bir kitap için üyeliğimi tutamam diye düşündüm. O yüzden üyeliğimi iptal edeceğim. Amazon'dan artık Amazon'dan alışveriş yapmayacağım gibi görünüyor. Bakalım durum ne gösterir. Bunu da söylemek istedim. Bir diğer kitabım Olduğum Yer.
E, bu kitap da zaten herkes de görmüşsünüzdür artık. Ben de alayım okuyayım dedim çünkü dayanamadım. E, yakın arkadaşlarım da okuyup çok sevince ve e, tavsiye edince artık dedim ki tamam, benim de almam lazım. Bayağı fiyatı iyiydi yani. elli sekiz yazıyor burada ama ben otuza aldım ki zaten otuza kitap yok. <laughs> Hani çok nadir. E, bu kitabı almak istedim. Bir diğer kitabım, bir de bu kitap böyle çok dingin ilerleyen bir kitap. Hani böyle çok fazla olay beklemiyorum okurken de zaten. Bir kadının yaşamını anlatacak diye düşünüyorum yani. Yani öyle düşünüyorum. Aynen, bir kadın kendi şehrinde kendi başına yürüyor. Hayat yolculuğunun ortasında yolunu kaybettiğinin farkında. Her yer, her bir günün fonunda yer alan bu şehir olduğu yer hikayesinin gizli kahramanı. Sokakları, parkları, müzeleri, mağazaları, kafeleriyle kadının tek gerçek sırdaşı diyor. Yani bir kadının yolculuğu gibi bir şey. Okuduktan sonra zaten bakarız. Ama severim diye düşünüyorum. Bu tarz kitapları ben seviyorum. Bir diğer kitabım yine aynı yazardan iki tane kitap aldım. Birincisi Fournier'den Nereye Gidiyoruz Baba kitabını aldım. Zaten bu yazarın ben bütün kitaplarını toplamaya çalışıyorum. Bu kitabı da zaten indirimde görünce ki hepsi burada da diğer sitelere göre daha uygundu. Ben de almak istedim. Yazarın yazım tarzı bu şekilde. Geneli boş ama yani biriktirmek istedim. Yazarı seviyorum. Bir diğer kitabım da Asla Kimseyi Öldürmedi Benim Babam. E, bu kitabını da almak istedim. Ödül mü almış bu? Hmm, bu kitap iki bin sekizde ödül almış. Zaten anlatı, aynen anlatı bunlar. İkisini de almak istedim. Bu Nereye Gidiyoruz Baba fazla sevilmiyor diye hatırlıyorum ama yazarın bütün kitaplarını sevmedim zaten. Bazılarını sevdim. Mesela son çıkardığı kitabını sevmedim. Bekleyecek vaktim kalmadı artık kitabını. Ben çok fazla sevmedim ama Fournier olduğu için almıştım. Yine de kitapımda tutmak istiyorum. Bu alışverişimdeki kitaplar bu kadardı. Bir diğeri, ben bunu açmıştım. Daha önce geldi bu. Tek kitap mı? Aynen tek kitapmış. Kırmızı Pelerin <laughs> aldım. Gülseren Budayıcıoğlu'ndan ben e, Günahın Üç Rengini okudum. Camdaki Kızı okudum. Ama Günahın Üç Rengi beni çok fazla etkilemişti. Camdaki Kızı o kadar beğenmediğimi hatırlıyorum. Bayağı oldu üstünden okuyalım. E, bu kitabı da merak ediyordum. Ve ismi falan bilmiyorum. Hoşuma gitti. Sonra konusuna baktım. Çok etkileneceğimi düşündüğüm bir konu. Hani belki bunu burada anlatmaya da bilirim. O kadar beni etkileyen bir konu üzerine yazılmış bir kitap ve gerçek hikaye olması ayrıca benim canımı sıktı. Ama bir yandan da okumak istememe engel olamadım. O yüzden aldım. Bayağı da kalın ve ben bu kitabı E, fiyatını söylemek istiyorum. Çünkü bu kitabın fiyatını bilen bilir, elliye aldım. E, hepsi burada da salı günü yüzde elliye kitaplar indi ama yüzde elliden de aşağısındaydı. Salı, salı gecesi alışveriş yapmıştım. Sadece bu kitap için ama bir sürü kitap vardı. Hatta Olduğun Yer kitabı yirmi dört falandı. Ama işte e, maalesef sadece bunu al-, almak istedim. Sadece bu kitabı aldım. Sabah oldu, bu kitabın fiyatı yetmiş beş seksene çıktı ama yüzde elli indirimle gösteriyordu. Yani aklınızda olsun, salı günü gece e, muhakkak kitap almak istiyorsanız bir bakın derim. Daha uygun oluyor fiyatlar ama gündüz birazcık daha artıyor. Neden öyle oluyor bilmiyorum. Ben bunu fark ettim. Umarım fark edenler de vardır. E, bu dediğim gibi konusunu çok fazla bahsetmek istemiyorum. Belki burada da bahsetmem ama yine de almak istedim, okumak istedim. Yazarı böyle seviyorum aslında. Böyle bayılmıyorum <laughs> yazara. E, ama gerçek hayat hikayeleri benim her zaman dikkatimi çekiyor. E, bir sonraki kolimize geliyoruz. O da bugün gelmişti zaten. Bunu da açmadım. Birlikte açalım dedim. Bu Amazon açma şeyi çok güzel ya. Gerçekten. Burada da iki tane kitap var. Şöyle atalım. Yine bunu da ben dün gece sipariş vermiştim. Bugün geldi. Hemen zaten video açmak istemiştim. Ee, daha azla yaşamak nasıl daha fazlasına ulaştırır? Sadeliğin dayanılmaz hafifliği. Ee, çokça görmüşsünüzdür diye düşünüyorum bu kitabı. Ee, bu tarz kitaplar böyle okumak bana bazen iyi geliyor. Ee, ne kadar iyi, ne kadar kötü yazıldığını bilmiyorum ama e, bana gerçekten iyi hissettiriyor. Ee, evde çok fazla eşya olması da benim çok fazla canımı sıkıyor ama bir yandan da bazı şeylerden vazgeçemiyoruz. Böyle kitaplar okuyunca o an attım attım yani beklersem atamıyorum. Hani fazlalıkları ya da giyilmede, giyilmeyen kıyafetleri falan. Mesela oğlum da var artık, e, giymediği kıyafetleri falan. Bu şekilde yani bu kitabı da ben almak istedim. Genelde böyle sadelikle ilgili. Bir de e, burada karakterimiz e, M S hastası galiba. Öyle okunuyor galiba. E, bir hasta yani karakterimiz ve hastalığını keşfettikten sonra yaşam tarzını tamamen değiştiriyor. E, bir yandan da onu o anlatıyor, biz okuyoruz gibi düşünebilirsiniz. E, seveceğimi düşündüğüm bir kitap. E, bir diğeri de Seni Yoran Her Şeyi Bırak. <laughs> Yani yine kişisel gelişim kitabı. Bilmiyorum ya, ismi cezbetti, aldım ya, ne yalan söyleyeyim. Fiyatı da uygundu Amazon'da. Hepsi buradan alacaktım. Ama hep Amazon'da daha uygun olunca oradan aldım. E, buradaki arka kapaktaki her şey tam olarak ben yani. Mesela okuyacağım. Duygularından ve tepkilerinden şüphe mi ediyorsun? Kendini çoğu zaman suçlu ve eksik mi hissediyorsun? Kararlarını ve olayları algılama şeklini sorguluyor musun? İlişkini kaybetme korkusu mu yaşıyorsun? Hep özür dileyen ve kendini açıklamaya çalışan taraf mısın? Özgüvenin giderek azalıyor mu? Sürekli endişeli misin? Ben böyle değildim, ne oldu bana diye düşünüyor musun? Güçsüz ve yalnız mı hissediyorsun? Kimsenin hayalindeki insan olmak zorunda değilsin. <laughs> Güzel ya. Yani Ben anne olduktan sonra bu soruların hepsini bazen kendime sordum. E, bu kitap da karşıma çıkınca, sevildiğinde görünce dedim ki bir şans ver yani. E, çoğu zaman ayda bir kere falan böyle kitaplar okumayı ben seviyorum. O yüzden aldım. Hatta burada buradaydı galiba. İki kişi üzerinden anlatıyor olayı. O yüzden dikkatimi çekti. Yani roman gibi aslında. Hani direkt anlatmıyor da iki kişinin üzerinde, iki kişi anlatıyor ilişkilerini ve onun üzerinden size bu soruların cevaplarını veriyor diye düşünüyorum yani. E, bu kitabım da böyleydi. Okuduysanız yorumlara yazar mısınız ya? Boşuna mı almışım? Merak ediyorum. Bir diğer son kolim. Bunda aslında bir tane var. Oğluma mama almıştım. İkisini bir aldığım için koli büyük geldi. Bunu açmıştım tabii ki zaten. Bir tane kitap var burada. O da Mehtap Ceyran Mevsim Yaz. E, ben bunu alırken e, indirimde olduğu için aldım ama herkes de gördüğüm için ve yakın arkadaşlarımın sevdiği roman olduğu için aldım. E, eve gelince ben bunun roman olduğunu fark ettim. Ben öykü kitabı zannediyordum ama romanmış. E, bayağı etkileyici bir kitapmış ve böyle öneri listelerinde de görünce artık dedim almalıyım. Bazen böyle Türk, Türk yazarlardan da okumak beni mutlu ediyor. Yani yabancı yazar okuyorum çoğunlukla, belki fark etmişsinizdir. Artık e, Türk yazarlara da şans vermek istiyorum. Gerçekten onların yazdığı kitaplar da bence güzel oluyor. O yüzden bir şans vermek istedim. E, kapak tasarım falan gerçekten çok hoş değil mi ya? Çok sade, çok güzel. Everest'ten çıkan bir kitap. Dokusu da çok güzel, böyle normal kitap gibi değil. Bilmiyorum, seveceğimi düşünüyorum. Arka kapaktan biraz okumak isterim size. Mevsim Yaz, yakın tarihin avurtlarına yapışmış bir lekeyi kazıtıyor. Işığın kırılmadığı, belleğin konuşmayı reddederek ama kaybetmeye devamlı sağ çıkabilmeyi başardığı bir yere varıyor. Mehtap Ceyran görünmez olabildiğin kabuktur ev. Aa, bu kadar. Burada da bir alıntı var. Gerçekten arka kapakta hiçbir şey yazmıyor konusuyla ilgili. Şok, şok oldum şu an. Ama umarım ki severim. Çünkü çok büyük bir beklentiyle almıştım bu kitabı. Bakalım. E, bu, bunlar bu kadardı. Başka kitap aldım mı acaba ya? Sanki aldım ama buraya mı koymadım? Bazen öyle yapıyorum. Neyse, vloglarda görürsünüz eğer almışsam da. E, benim aldığım kitaplar bu kadardı. Kaç tane kitap almışım? dört, yedi, sekiz tane kitap almışım. Bence iyi. <laughs> Yani bayağı iyi bir, iyi bir alışveriş yaptığımı düşünüyorum. Aralarında okuduklarınız varsa yorumlarda yazarsanız e, mutlu olurum. Bir de oğluma iki tane kitap aldım. A yüz bire gelmişti. A yüz bire böyle kitaplar geliyor. Dikkatinizi çekiyorsa eğer size bir bakın derim. İlk okuma kitabım Çağlar Yeni Arkadaşlar Ediniyor diye böyle bir kitap almıştım. Yatarken falan okuyoruz. Bir de Alparslan iki yaşında oldu. Böyle arkadaşlık kurmaya çekiniyor ve utanıyor. Belki yar-, yararı olur diye düşündüm ama E, bu öyle an-, onu anlatmıyor. Yani daha çok annesinin ona bakıcıya vermesini anlatıyor. Çok beğenmedim aslında bu kitabı ama e, konuyu değiştirerek anlatacağım artık. Bir diğer kitabım da Bu Nasıl Bir Mevsim Böyle kitabı. Bunu da yine Alparslan için aldım. E, inanır mısınız bunu çok beğendi. O kadar çok beğendi ki hatta bir anımız var. Göstereyim. E, şurada bal kabağı var ya. E, bu ne bu ne deyip bana soruyor. Ben de kabak dedim. Ondan sonra birkaç gün geçti. Bir oturmaya gittik biz. <laughs> Babaannesine gitmiştik hatta. E, biblolar var böyle kabak. Aynı bu yüz ifadesiyle. Direkt böyle gösterdi. Bu kabak. <laughs> Ama o kadar komik söyledi ki çok güldüm. Yani gerçekten çok güldüm. Bunu hatırlamış resmen. Yani kitapların buradan anlıyorum ki etkisi oluyor. Çünkü çocuk onun kabak olduğunu nereden bilecekti? Yani ben söylemesem, burada görmese. Ve buradaki karda adam, kardan adamlar çok dikkatimi çekiyor. E, bu kitap biraz saçma aslında bence ama büyükler için, yani dört beş yaş belki. Şimdi mesela burada terslikler var. E, mesela bilgis-, bisikletin buraya çıkması gibi. İşte çeşmenin buradan akması gibi, balığın atlaması gibi. Hani böyle bir sürü terslik var kitapta. Aslında burada terslikleri, tuhaflıkları buluyorsunuz. Alparslan da buluyor. Çok şaşırdım yani bulmasına. Gerçekten mesela şöyle göstereyim. Bayağı görseli yoğun bir kitap. Ee, bir hikaye de anlatıyor aslında. Mesela inek koymuşlar geyiğin yerine gibi hani. Böyle hani hoşuma gitti. Alparslan'la sevdiği, seveceğini düşünmemiştim. Eve geldiğimizde pişman oldum. Keşke bunu almasaydım dedim ama nedense bu kitabı daha çok sevdi. Gösteriyor her şeyi falan. Yani neyi sevip neyi sevmeyeceği belli olmuyor gerçekten. E, bir de Alparslan için birkaç tane daha kitap almıştım ama evet onları getirmeyi unutmuşum. Şimdi videoyu bölmeyeyim. Onları da hafta içi çarşamba günleri vlog videoları yayınlıyorum biliyorsunuz. Orada gösteririm. Orada görürsünüz ayrıntılı bir şekilde diye düşünüyorum. Daha mantıklı olur. Çünkü kitap alışverişlerinde çocuk kitaplarını ara ara gösteriyorum ama herkesin ilgisini çekeceğini fazla düşünmüyorum. Ama vlog videolarında gösterebilirim diye düşünüyorum. Böyleydi benim alışverişim. Umarım severek beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Abone olursanız da çok sevinirim. Hoşça kalın.